Su ürünleri avcılığında kullanılan ağlar ve diğer avlanma araçları av sırasında zemin yapısı, hava koşulları, ağ çakışması, kullanım hataları ve benzeri nedenlerle kopmakta, kaybolmakta ve denizlere terk edilmektedir. Denizlerde av sırasında istenmeden kopan ve terk edilen bu av araçları uzun süre ortamda kalarak kontrolsüz bir şekilde av yapmaya devam etmektedirler. Hayalet avcılık olarak da adlandırılan bu durum, deniz canlılarının barınma ve beslenmelerini olumsuz yönde etkilenmekte, ekolojik ve ekonomik zararlara neden olmaktadır. Denizden çıkarılan av araçları kamuoyunda farkındalık oluşturmak amacıyla Zeytinburnu Balıkçı Barınağımızda halka, balıkçılarımıza ve basına açık şekilde sergilenecek, konu hakkında hazırlanan afiş, poster, liflet ve görsel materyallerle kamuoyumuz bilgilendirilecektir.
Aşağıdan bağlayacağız ve yukarı çıkartacağız. Şu ana kadar yapmış olduğumuz faaliyet, İl Müdürlüğümüzün, İstanbul İl Müdürlüğümüzün bize vermiş olduğu koordinatlar çerçevesinde şu ana kadar 81 tane gırgır ağı, trol ağı bulduk. Bu ağlar yaklaşık 2,5 tonluk bir kapasiteye erişti. Bunların hepsini topladık şu an.
81'in toplamı mı?
Doğrudur.
Evet.
Ve Marmara bölgesinde şu ana kadar diğer bölgeler dahil olmak üzere tespit edilmiş yaklaşık 100'ün üzerinde nokta var. Bunlar haricinde. Sayın Bakanım, bu bütün operasyonları bu sualtı robotu ve diğer küçük sualtı robotuyla yaptık. Bu sualtı robotu world class bir sualtı robotu olup 1000 metreye kadar iner. Her iki koluyla 160 kilo kaldırabilir. 130 kilo payload'u vardır ve 5,5 knot sürat yapar.
Dipteki ağların üzerine kontrol ediyor.
Bak şu da.
Tamam, doğrudur. Seyrediyoruz. Bilgi veriyorum Bakan Bey'e.
Anlaşıldı. Biraz sonra dalışa geçiyor.
Tamam, dalgıç hazırlansın.
10 metre.
Hortum boş zaten ya, nerede söyledi.
Bu da mı değil?
Oradan kaldırdım mı zaten çoğu gider de.
Boş koyuyorlar şu anda.
Tamam.
Dalgıç hortumu 10 metre boş koyduk, çeksen. 10 metre.
Hortum boşsa.
Kendisi 6 ton.
6 ton.
6 ton.
Serkan,
Başta çıkartalım.
tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel bir iş başardın.
Şükürler olsun.
Yani bak şu kadar büyük bir ağ
Evet.
toplanıp başarılı bir şekilde.
Deniz canlılarını kurtarmaya elimizden geldiğince değer veriyoruz.
Evet.
Bunun için de elimizden geleni yapıyoruz.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Son derecede.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu Türkiye için bir ilk, Türkiye'de uygulanan ilk proje bu sahada. Gerek çevre açısından, gerek denizlerin temizlenmesi açısından, gerekse balıkçılığa zarar veren bu hayalet ağların veya hayalet avcılık diye tabir edilen uygulamanın sona ermesi açısından çok önemli. Bu bölgede 240 bin metrekare alanda 81 noktada bu şekilde ya kopmuş ya terk edilmiş ağlar var, tespit edildi. Bu onlardan bir tanesi. Biraz önce hep beraber operasyonunu izledik. Denizin dibindeki 20 metre kayanın üstünü sarmış bu büyük ağ terk edilmiş. Kim bilir ne kadar zamandır burada duruyor. Dolayısıyla balıkların gerek göç yollarında, gerekse yuva yapmalarında, gerekse yumurtladıkları bölgelerde ciddi tahribat meydana getiriyor, zarar veriyor. Hem hayalet bir avcılığa sebebiyet veriyor. Hem denizi kirletiyor, hem balıkçılığa ve balık gerçekte üretimine çok ciddi zarar veriyor. Biz Türkiye'de kamu kaynağıyla ilk defa böyle bir proje hayata geçirdik.
Su Ürünleri ve Balıkçılık Genel Müdürlüğümüz, İstanbul İl Tarım Müdürlüğümüz birlikte. Bizim Türkiye'de evet bu gemileri, bu mekanizmayı şu an için belki kendimiz üretemiyoruz ama bu teknoloji artık bizim ve Türkiye'de bu bizim denizlerimizin korunmasında, çevrenin muhafazasında artık Türkiye bu operasyonları yapabilecek güce ulaştı. Bu son derecede önemli. Bir tane operasyon teknemiz var. Bu bölge temizlendikten sonra diğer bölgelere gidecek. Bunlar kim bilir kaç yıl önce buraya ya koptu ya terk edildi bu sahada. Bu sahada bu şekilde 81 noktada şu anda bizim tespit ettiğimiz ağlar var. Buna benzer. Denizin dibinde kayaların üstünü kaplamış, efendim taşlık alanların üstünü kaplamış veya denizin yüzeyi, deniz dibindeki yer yüzeyini kaplamış durumda. Bunları toplamak suretiyle balıkların üremelerine imkan tanımış oluyoruz.
Başka bir şey.
Tekrar ellerine sağlık.
Hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Haydi Allah'a ısmarladık. Hayırlı işler.
Teşekkür ederiz bakalım.
Hadi kaptan, teşekkürler.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, hayırlı günler.